Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinin sevilen güzel oyuncusu Afra Saraçoğlu'na ait olan yeni özel bir video OGM tarafından kendi sosyal medya hesaplarında paylaşıldı. Sizler de Afra Saraçoğlu'nun sette çekilmiş olan özel kamera arkası videosunun OGM tarafından kendi sosyal medya hesaplarında paylaşıldığını görüyorsunuz. Bu özel video ile ilgili sizlerin düşünceleri nelerdir? Lütfen kendi yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisi ile ilgili en detaylı video ve resimleri yine sizlerle paylaşacağız. Bizleri izlemeyi, kanalımıza abone olarak bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız. Hoşçakalın.